Evet, merhabalar. Bugünkü dersimizde size am, is, are'dan bahsedeceğim. Bu çekecek olduğum videoların ilki, e, size İngilizceyi basit bir şekilde anlatmaya ve öğretmeye çalışacağım videolarımla. Düzenli olarak video çekmeyi planlıyorum. Dediğim gibi bu ilk videom. Umarım beğenirsiniz ve umarım sizin için faydalı olur. Şimdi am is are'dan bahsedecek olursak eğer, biz bunlara yardımcı fiil diyoruz. Cümle olarak İngilizce'deki en basit cümle yapısı için kullanılan geniş zamandaki yardımcı fiillerdir am is are. Peki am is are'ın aslında kökeni nedir? Am is are be fiilinden, yani olmak anlamına gelen fiilin çekimlenmiş halleridir. Geniş zamanda am, is, are olarak çekimliyoruz be fiilini. Şimdi burada şahıslara göre değişiyor tabii hangisini kullanacağınız. Türkçe gibi değil biliyorsunuz İngilizce. Burada onlardan bahsedelim. Öznelere göre değişiyor. I öznesi için, yani ben anlamına gelen şahıs zamiri için her zaman am kullanıyoruz geniş zamanda basit cümlelerde. She, he, it üçüncü tekil şahıs için is kullanıyoruz. We, you, they ise are kullanılıyor bunlarla beraber. I ben demek, she kadınlar için o, he erkekler için o, it ise cansız varlıklar, hayvanlar ya da bitkiler için o anlamına gelir. We biz demek, you sen ya da siz, bu cümlenin konseptine göre değişir. Eğer resmi bir cümleden bahsediyorsak siz diye Türkçe'ye çeviriyoruz. You için are, they de onlar demek. Gene they için de are kullanıyoruz. Şimdi cümle olarak İngilizce'de bilmeniz gereken bazı kurallar var. İlk önce şu cümlelerimizi bir tamamlayalım. Mesela I am a teacher dediğimde ben bir öğretmenim demiş oluyorum. Buradaki am aslında Türkçe'ye çevirdiğimizde cümlenin sonundaki kelimeye eklediğimiz şahıs ekinin tam karşılığıdır. Yani I am a teacher dediğimizde ben bir öğretmenim. Oradaki im eki am'in Türkçe karşılığıdır. Ya da she is happy, o mutludur dediğimizde oradaki mutludur, dur eki is'in tam Türkçe karşılığıdır. Aynı şekilde he is at school, o okuldadır. Biz Türkçe konuşurken bu üçüncü tekil şahıs eklerini çok fazla kullanmıyoruz. O okulda deyip cümleye nokta koyuyoruz ama aslında dır, dir ekleri ya da dır, dir, dur, dür ekleri buradaki is'in tam Türkçe karşılığına geliyor. We are students. Biz öğrencileriz. Buradaki is eki, yani bizim, biz kelimesinin şahıs eki aslında are'ın tam Türkçe karşılığıdır. Aynı şekilde you are at home, sen evdesin ya da siz evdesiniz dediğimde oradaki sin ya da is eki gene you'nun, yani sen ya da siz şahıs zamirinin kişi eki e, olduğu için are'ın tam Türkçe karşılığı diyebiliriz. Aynı şekilde they are hungry, onlar açlar. Oradaki lerler eki de gene are'ın tam Türkçe karşılığı olabilir. Tam Türkçe karşılığıdır diyebiliriz. Şimdi İngilizce'de cümleleri kurarken uymamız gereken bir kural var.
Subject, verb, object. Yani bunlar bir cümle diziliminde olması gereken kavramlar. Subject dediğimiz şey bir özne. Yani bir şahıs zamiri olabilir, bu bir isim olabilir. Cümledeki özne konumuna gelen şey. Verb ise fiil demektir. Yani orada hareket bildiren bir fiil olabilir. Am is are gibi sadece olmak anlamına gelen bir fiil olabilir. İkinci sırada her zaman verb gelir. Üçüncü sırada ise object, yani cümlenin tamamlayıcısı, nesnesi dediğimiz objeyi koymamız lazım. Devamında istersek yer ve zaman da ekleyebiliriz ama basit anlamda cümle kurarken bu kurala dikkat etmek, dikkat etmemiz gerekiyor İngilizce'de. Olumsuz cümle yapısında am is are için konuşacak olursak nasıl yapılacağından bahsedeceğim. İngilizce'de cümleleri olumsuz yaparken mutlaka not ekini kullanıyorsunuz. Tabii ki bazı durumlarda not eki kullanmadan da cümleyi olumsuz yapabiliyoruz. Bu ileriki derslerin konusu ama genel anlamda bir cümleyi olumsuz yapmak istiyorsak not ekini kullanmamız lazım. Not eki her zaman yardımcı fiilin yanında kullanılır ve böylelikle cümleyi olumsuz yapmış olursunuz. Mesela burada gel, gelsin örneklerimiz. I am not, ben nokta nokta değilim ya da she is not, o nokta nokta değil şeklinde çevirebiliriz. Burada bunların kısa yazılışlarından bahsettim kısaca. I am not demek yerine I'm not da yazabilirsiniz. İkisi de aynı anlamda. Ya da is not yerine isn't deyip buradaki kesme işaretiyle şuradaki o'yu düşürüp daha kısa şekilde yazabilirsiniz. Ya da are not yerine aren't şeklinde de cümlenize devam edebilirsiniz. Birkaç örnek verecek olursak I'm not single, ben bekar değilim. Ya da she isn't lazy, o tembel değil. Ya da they aren't at home, onlar evde değiller şeklinde cümlelerimizi yapabiliriz. Evet, interrogative yani soru cümlelerinden bahsedecek olursak da İngilizce'deki genel kural şudur. Cümlenin yardımcı fiili başa geldiği takdirde bir soru yapmış olursunuz. Eğer sorunuza yes ya da no ile karşılık almak istiyorsanız ya da yes no question dediğimiz e, cevap olarak yes ya da no olacaksa cümlenin başına yardımcı fiili getirirsiniz ve soru yapmış olursunuz. Mesela am I şeklinde cümlenize başlarsanız bir soru cümlesi yapmaya başlamış oluyorsunuz ya da is she şeklinde başlarsanız. Bunları tamamlayacak olursak mesela kadınların genel problemi. Am I beautiful? Eşlerine ya da sevgililerine sorarlar. Am I beautiful? Ben güzel miyim? Cevap verirken buna yes ya da no diye cevap vermeniz lazım. Çünkü sizden e, evet ya da hayır anlamına gelen bir cevap bekleniyor. Öznemiz burada, sorudaki öznemiz I olduğu için, ben diye sorduğu için siz karşılık verirken evet sen ya da hayır sen şeklinde cevap veriyorsunuz.
Kısa cevaplarda öznenin yardımcı fiili, yani sorudaki kullanılan yardımcı fiile denk olan, burada am is are'dan bahsettiğimiz için soruyu am'le yapmış, cevapta you şeklinde cevap verdiği için devamında yardımcı fiili kullanıp noktayı koyuyoruz ve kısa cevap vermiş oluyoruz. Mesela am I beautiful dediğinde ben güzel miyim? Yes you are. Evet sen güzelsin ya da evet öylesin demek oluyor. Ya da no you aren't. Hayır öyle değilsin, yani hayır güzel değilsin demiş oluyoruz. Aynı şekilde is she a nurse? O bir hemşire mi? Dediğimizde buradaki özne she, e, iki farklı kişi bir başka kişi hakkında konuştuğu için cevapta gene she diye cevaplayabiliriz. Is she a nurse? O bir hemşire mi? Yes she is ya da no she isn't. Evet öyle ya da hayır öyle değil şeklinde cevap verebiliriz. Şimdi yes no question dedim ama eğer burada beautiful'dan sonra ya da nurse'ten sonra ikinci bir seçenek daha eklenirse, mesela am I beautiful or ugly? Ben güzel miyim yoksa çirkin miyim dendiğinde cevap olarak yes ya da no kullanamazsınız. Onun yerine you are beautiful ya da you are ugly şeklinde ya da sadece beautiful ya da ugly şeklinde cevap vermeniz lazım. Çünkü iki seçenek var. Yes dediğinde hanginize, hangisine yes dediğiniz net olmayacağı için cevaba yes ya da no ile cevap veremezsiniz. Aynı şekilde is she a nurse? O bir hemşire mi? Ya da şöyle soracak olursak is she a nurse or a doctor? O bir hemşire mi yoksa doktor mu şeklinde sorulduğunda, yani araya or ya da kelimesi getirildiğinde gene yes ya da no ile cevap verilmez. Onun yerine doğru cevap hangisi ise hemşire ya da doktor şeklinde cevap verilir. She is a nurse ya da sadece nurse ya da a doctor şeklinde cevap verebilirsiniz. Bir de çoğul öznelerde başa gelen are. Evet, are ile ilgili bir cümlemiz var burada. Are they, mesela are they at home? Onlar evdeler mi? Yes they are ya da no they aren't. Tekrar üstünü çizecek olursak am is are soru yaparken başa getirilir ve cümleyi böylelikle soru yapmış olursunuz. Öznesi için bahsetmiştik. Üçüncü tekil şahıs kadınlar için o anlamına geliyor. Kullandığımız yardımcı fiil is. Aynı şekilde I öznesi için, yani ben öznesi için kullandığımız yardımcı fiil am. Ve you için ya da we için are, he için is. Soru yapacak olduğumuzda da öznemiz neyse onun yardımcı fiili hangisi ise onu başa getiriyoruz. Burada çevirecek olursak she is very hardworking. O çok çalışkandır. Ya da I'm at the cinema. Ben sinemadayım. We are teachers. Biz öğretmeniz. Ya da you are helpful. Sen yardımseversin. Ya da siz yardımseversiniz. He is at the cinema. O sinemada ya da o sinemadadır.
Ya da are they at home? Onlar evdeler mi? Burada e, altını çizmek istediğim şey am is are geniş zamanda be fiilinin çekimlenmiş halidir. Geniş zaman için kullanıyoruz bunları ve basit cümle yapıları için kullanıyoruz. Burada olmak fiilinin dışında, yani çalışkan olmak, sinemada olmak, öğretmen olmak, yardımsever olmak gibi olmak fiilinin dışında başka herhangi bir fiil yok. Fiil cümlesi başka bir şey bu. Şu anda bahsettiğimiz basit cümleler, isim cümleleri, sıfat cümleleri gibi bahsettiğimiz basit cümlelerde kullanılan yapıdır. Fiil cümleler için başka bir e, dersin konusu. Onu da başka bir videomuzda tekrar bahsedeceğiz. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Umarım anlaşılır bir şekilde anlatmışımdır. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim.